Aman nazar değmesin, trafik çok güzel. Dedim bakalım nazar değdirecek miyiz? Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir canlı giriş yapalım istedim. Şu CRF'nin öne yığılması da var ya. <laughs> Selam duruyor resmen. Bir frene koyuyorsun, yere yapışıyor ön taraf. Alışmayan için bayağı bir tedirgin edici bir durum olabilir. Motosikletlerin fiyatlarını konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 01, ya yukarıda bir anons duydum da arkamda da polis var. Acaba dedim anons mu çakıyor, bana mı söylüyor anlayamadım. Böyle sağa sola bakıp duruyorum. Polisin de hiç öyle gelecek gibi bir hali yok diyecektim. Ne biçim gidiyor bu? Bir tane daha gidiyor. Biz şöyle aradan düzgün gitmeye çalışıyoruz ya aklımızca. Motosikletlerin ikinci elde polis çıkması motosikletlere bir merak saldım. Bu merak salma da YouTube'da, Instagram'da bir takım videolar geliyor biliyorsunuz, önünüze pat diye düşüyor. İşte kamu çıkması motosikletler, kamu çıkması. Ya bunu birkaç yerde daha izlemiştim, Ankara'da vesairede falan. Hani adam etmişlerdi yalnız, alınmış motosiklet alınmış, güzel, gayet keyifli. Abi sana oradan yol vermezler. Gireceksen şeride gir, bana da yol ver. Ha, Allah razı olsun. Eyvallah. Adamlar yapabiliyorlar, edebiliyorlar. Ya ben de kafamda böyle bir düşündüm. Şimdi elimin altında bir tane CRF var biliyorsunuz. Afrika var. Yok, şehir içilik bir motosiklet değil. Kafamdan şöyle bir şey geçirdim. Dedim ki motosiklet düşünüyorum kafamda. Plan tabii ki bu, olur olmaz ayrı tartışılır. Dedim ki biz günlük CRF'yi kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Bunun dezavantajı nedir kardeşim? Ne eksiğimiz var bunda? Çok fazla hızlanamıyor. Elbette motosikletin bir kabahati yok. Yapılış gayesi o değil zaten. Bunu bir kenara koyuyorum. Şehir içerisinde ben bunu scooter gibi kullanabiliyorum. Memnunum, idare ediyor mu? Ediyor. Hatta scooter'dan çok çok daha iyi, memnunum. Keşke böyle amortisör aralığı geniş olan bir scooter yapsalar. Keşke gidip ondan alsak. Ama tabii tarzına uygun olmuyor maalesef. Bundan dolayı CRF şimdilik benim işimi görüyor. Bir kornamızı çalalım arkadaşlar. Duysun, görsün, bilsin. Sağa sola koşuşturmaya bir tane motosiklet. Scooter olabilir bu. Bilhassa NMAX, Forza değil de Forza birazcık ağır gelir belki. NMAX ya da PCX diyelim biz buna. Adı bu olsun. İki tane marka üzerinde konuşulabilir. Olur olmaz. O da ayrı bir konu. Velev ki biz bunu şehir içerisinde sağa sola, oto çöpe, bakkala çakkala gittiğimiz, yani terlik aldığımızı varsayıyorum. O da benim işimi görür. Biraz kontrollü, düzgün kullanırsam benim işimi göreceğini tahmin ediyorum. İkinci el bir model olabilir. Bunu biz şehir içerisinde koyduk cebe. CRF'yi de sattık. Uzun yola gidecek. Biraz güçlüce 600 cc, 500 cc, 700 cc, 800 cc bir model olabilir. Uzun yola gidiyorum dediğin zaman, bastığım zaman çantalarını alıp yola gidebileceğim bir adventure makina. Otoparklarda baktığımız, geçen de videosunu çektiğimiz motosikletleri inceleme gereği duydum. Şehir içinde PCX, NMAX türü bir motosiklet. Uzun yolda BMW'nin F700, F800, F900 ve türevleri, kilometresi düşük, ikinci elde modeli umurumda değil. Böyle bir şey bakalım diye araştırma içerisine girdim. O arada bu polis çıkması motosikletleri de incelemeye başladım. Yetmedi, hatta gideyim dedim, yerinde bir bulayım. Birkaç kişiyle irtibat kurdum. Adreslerini aldım, yerinde de gittim inceledim. İyi de oldu. En azından kafamda bir soru işareti kalmadı. Şimdi oradaki videolara bakarak hareket etmektense kendimin bunu görüp yerinde inceliyor olmam çok çok daha farklı. Yani siz de kendiniz görün. Ya bana kalırsa ustalarla vesairelerle görüştüm. Yedek parça fiyatlarına kabataslak şöyle bir baktığım zaman tabii o videolarda görüldüğü gibi olmadığını daha iyi anlamış olduk. Yedek parça fiyatlarını görünce bunların ne kadar pahalı olduğunu, trimlerin, grenajların epey bir fiyatlarının artış gösterdiğini gördükten sonra vazgeçtik. Böyle araya zıplayanlar, edenler. Bizim polis çıkması dediğimiz motosikletler işin ucunda olmayacağı anlaşıldı. Yedek parça fiyatlarının yüksek oluşu, bunun tamiri, işte kapalı kutu çünkü. Ustaların genelde söylediği laf şu. Hani biz bunu açarız, sökeriz. Burada belki rölanti haliyle de çalıştırırız. Bir akü takarız. Bir iki kablo marş aldırtırabiliriz diyorlar. Ama aldık getirdik lifte. Lifteyken diyelim ki bir problem çıktı. Atıyorum krankta problem var. Piston çizik, yağ yakıyor. Bilmiyoruz ya. Hani o anda görme şansımız bizim yok. Görmüyoruz çünkü. Görmediğimiz için doğal olarak her an elimizde patlama riski çok yüksek. Sonra biz o bahsi kapattık. Dediler ki Çatalca'da bir yer daha var. Oraya da bakalım. Sonra Çatalca'ya gidenlerin yorumlarını okumaya başladım. Video içine yazmış. Ben gittim baktım, beni az daha döveceklerdi, şöyle yapacaklardı, böyle yapacaklardı diye yazmış da durmuş adam. Gitmiş çünkü oraya. Çalıştırmak için diyor mücadele ettik diyor. Bizi kovalar nitelikte diyor, üzerimize geldiler. Sen ne yapıyorsun, niye kurcalıyorsun vesaire gibi.
Böyle biraz çıkışmışlar yani işin özeti. Şimdi Çatalca mevzusu da benim için bitmiştir. Hani almak etmek isteyen arkadaşlar falan olursa en azından oradan şey yaparlar. Eyvallah. O bahsi de kapattık. Biz şimdi şu anda ne yapıyoruz? Sıfır motosikletlerin 200 bin, 300 bin bandında scooter'dır, naked'dır, adventure'dır. Bakıyoruz yani aklımızca. Çin malı olabilir, Kore olabilir, İtalyan olabilir. İşte Çin grubunda CF motor var, Watch var. Taksitli ödemelerle, taksitli seçeneklerle size birçok imkan sağlayabiliyor. İşte yan çantalar var, aksesuarları falan o biçim. Güzel güzel değişik değişik aydan aya değişik kampanyalar yapıyorlar. Bu sefer aklın orada kalıyor. Acaba bu motosiklet rüştünü ispat etmedi. Beni yolda bırakır mı? Yedek parça konusunda çok söylentiler dönüyor vesaire. Kafam bir tarafta da alsam mı almasam mı? Yorumları dinliyorum abi. Bunu nasıl alsak? Arkadaşlar bunu seçeneklerden bir tanesi. Şimdi 200-300 bandında scooterlar var. Bunun yerine bence güzel düzgün bir usta bulunarak ikinci elde sahibinden.com'da BMW serileri var. Adventure 650'den başlıyor 700'e, 700'den 800'e. Tankere bakar mısınız? Sol bakışla da önüme bakıyorum. Kocaman bir tanker. Önümdeki durmasa bakacağız da. Yani 300 bin lira scooter'a verinceye kadar Adventure bir ikinci el BMW alınır mı? Bence alınır. Bir arada NC'lere de baktım ama NC yine amortisörü çok sert. Yani Adventure diye geçiyor ama yani öyle anca kuru asfaltta gidersin. Islakta bile çok güvenmiyorum bu lastiklere. Metzeler vardı bende sıfır motosiklette. Anında teker sarmaya kalkıyordu. Otomatikti bendeki. Frene basıyorsun ABS devreye giriyor. Gaza basıyorsun traction devreye giriyor. Böyle bir beni sapıttırıyordu açıkçası. Sakin sakin bu arada buraya kadar iyi geldik ha. Bunu bir deneyeceğim. Şayet şöyle biraz kendimi toparlarsam belki bu sene olmaz seneye kalır. Bilemiyorum. Önümde daha acil olan şeyler var. Ödemeler, vadeler, şunlar bunlar vesaireler. Bunlar bizi tabii ki yoruyor haliyle. Ekonomik süreci bir toparlayabildiğim zaman acil tarafından şu ikinci el BMW grubu ya da Japon da olabilir. Diyorum ya kilometreye bakmaksızın problem yaşamadım. Gerçekten servis garantili servis bakımlı birçok motosiklet gördüm. İlanların açıklama kısımlarına böyle kocaman kocaman yazmışlar.
Ha, kilometreleri de belli. 60 bindeki bir motosiklet benim için hurda değildir. Kimine göre bitmiştir ama daha 60 binde motor bloğu bence yeni açılıyordur. Şimdi aldığınız kişiye bir de bir bakarsanız, adam aldığından beri tek kullanıcısı benim, sıfırken almıştım dediğinde bir bakmanız lazım. Nasıl kullanmıştır, nasıl etmiştir? Adamın tipi, şekli, konuşması zaten nispeten size birazcık referans verecektir. Kişinin kendisi de bu konularda konuştuğunuz zaman ufak da olsa hal ve hareketleri, konuşması, şekli, şemali size bir tiyo verir. Motosikletinizi ona göre alırsınız. Bir şey söyleyeyim. 20 dakikada Yeni Bosna'dan buraya iyi geldik. Şirin Evler mi? Ne orası ya? Şirin Evler'den buraya 20 dakika. Çok iyi. O da yani hızlarım bu yani. Çok böyle aralan dereden kaçarak değil. Sabah çok yoğundu. Siz de bir araştırın. Ben birkaç makale, birkaç böyle kaynaktan bunları araştırdım. İkinci eldeki fiyatlarına baktım. Yedek parçalarına baktım. Sizler de araştırın. Şart değil yani illa scooter alabiliyorum abi bu paralara deyip de yorum yazacağınıza birazcık işin öbür tarafını da araştırırsanız bence çok daha doğru bir karar vermiş olursunuz diye düşünüyorum. 0 kilometre olacak diye o kadar parayı bir scooter'a şuna vereceğinizi gidersiniz bir adventure makine alırsınız. 60 bin kilometrede atıyorum 300 bin lira, 350 bin bandında dersin ki en azından 800 cc, 700 cc bir makine kullanıyorum. Kilometresi 60'mış. Kardeşim adam gibi kullanıldıysa 260 bin kilometre de gider, 360 bin kilometre de gider. Bu birazcık kullanıcının haline, durumuna bağlı. Nasıl kullandığıyla alakalı. Şu ağaçları budamaları lazım. Bakın ağacı geçtik, anında karşımıza ne çıktı? Sizin fikir ve düşünceleriniz nelerdir? Yorumlara beklerim. Farklı fikir ve düşüncede olan insanlar olacaktır elbette. Onları da merak ediyorum. Birbirimize faydalı olmamız açısından yorumlarınızda yazarsanız, hatta bana faydalı olmak isterseniz de bir tane nokta dahi koysanız benim için çok güzel bir destek olmuş olur. Sizin bir duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Siz olsanız 300 bin lira cebinizde para var. Bir 125 cc scooter mı almak mantıklı ya da biraz üzerine koyarak 50 bin, 70 bin neyse kilometresi olan düşük modelde bir adventure makine mi almak isterseniz marka. Fikir ve yorumlarınızı merak ediyorum. Bu konuyu tekrar konuşalım inşallah. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.